Çok akıllıca bir hamleydi. Topla topla topla. Bas bas paraları Leyla'ya. Tek başına toplayamıyorum bunları. Top Aa. Ya süreli olması çok sinir bozucu. <laughs> Gel çekiyorum.
Geldim. Geldim. Zıplaya zıplaya gidiyorum. Lay lay lay.
Şuraya gireyim. Hı. yirmi altı, yirmi dört. Aa, kal geldi bana.
Ne geldi?
Ne yapacağım bilemedim. Durdum kaldım orada yani.
Oraya al yap.
E, ben yukarıyı halledemiyorum çünkü benim çıkamıyorum ya. Aa, sen beni çek, ben seni çekeyim. Yetişemeyiz ki böyle. Bitti ya.
Of of.
Acılara yürüyor, korkmuyorum.
Hala.
Cennetten çiçek mi topluyorum? Altınlarım vardı, bitti mi? Bu uyumlu oldu mu? <laughs> Çok iyi gidiyoruz ya, farkında mısın?
Evet, bence bitecek.
Yaparız. Bunu bu sefer yaparız bence.
Lay lay lay.
Bu sefer finito.
Tamam, bir dakika var. Anahtarın nerede çıktığını da biliyoruz.
Dur şuraya çıkayım ben. Topla şunları sen de.
Paytak paytak yürürdüm eskiden. Hala paytak yürüyorum.
Şuraya çıksaydı, çıkarsaydım ben önce ya.
Yaptık ki. Sen atla. Ben aşağıda.
O zaman anahtara sen git. Ha ben geri ineceğim değil mi şimdi?
Gel gel koş.
Of. Bu tamam da in çık in çık sinir etti beni.
Ya yaptık yaptık. yirmi saniye var. Hı. Çek beni. Çeksene.
Abi de seni <laughs> çekeceğim değil mi?
Çek beni.
Allah'ım.